Evet, şimdi kitap sayfası sorularındayız. Önce kitap sayfası sorularını çözmeden evvel bilmemiz gereken bilgilerden bahsedeyim. Mesela ilk soru tipi işte bir kitap şu kadar sayfadır, kaç adet rakam kullanılmıştır gibi mesela soru tipleri var. Onunla ilgili ilk bilmem gereken durum şu. bir, iki, nokta nokta dokuza kadar zaten dokuz tane rakam var. Değil mi? Rakam. Sonra iki basamaklılar başlıyor. on, on bir, on iki diye gidiyor. Kaça kadar gidiyor? doksan dokuza kadar. Şimdi burada kaç tane rakam var? Şöyle diyebilirim. Burada kaç tane sayı varsa çarpı iki derim. Böylelikle rakam sayısını bulurum. O zaman bana terim sayısı lazım. E, ardışık sayılar olduğuna göre doksan dokuz e, eksi on artı bir tane sayı var. O da e, ne yapar? doksan yapar değil mi? doksan çarpı ikiden yüz seksen adet rakam varmış iki basamaklılar içerisinde. Sonra üç basamaklılara bakalım mesela. yüz, yüz bir, nokta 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 kaça kadar gidiyor? dokuz yüz doksan dokuza kadar gidiyor. Buradaki terim sayısı dokuz yüz doksan dokuz eksi yüz artı bir. Dolayısıyla dokuz yüz tane sayı var. Her birisi üç basamaklı olduğuna göre çarpı üç dersem iki bin yedi yüz tane rakamda üç basamaklılar için kullanılmıştır diyebilirim. Bu şekilde istediğim gibi kaç tane rakam olduğunu terim sayısından ve basamak sayısından bulabiliyorum. Bir diğer bilmem gereken bilgi de şu. birden doksan dokuza kadar hangi rakamdan kaç adet kullanıldı? Bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Soruları hızlandırıyoruz bu sayede. Sıfırdan e, nerede kullanılır sıfır? on, yirmi, otuz, kırk, elli şeklinde kullanılır değil mi? doksana kadar. Sıfırdan dokuz adet diğer tüm rakamlardan tüm rakamlardan yani bir, iki, üç, dokuza kadarki rakamlardan yirmişer adet kullanılmıştır. Mesela ikiden ikinin kullanıldığı yerler nereleri? İşte on iki, ikimiz var önce iki, on iki, yirmi, yirmi bir, nokta nokta yirmi dokuza kadar hepsinde iki var. Ayrıca yirmi ikide iki tane iki var. Sonra otuz iki, kırk iki diye gidiyor. Nereye kadar? doksan ikiye kadar gidiyor. Bunların hepsinde iki var. Bunların sayısı e, kaç tane diye sorulduğunda hemen direkt yirmi tane olduğunu söyleyebilmelisiniz. Bunun dışında yüzden yüz doksan dokuza kadar, yüz doksan dokuza kadar bir hariç, bir hariç diğer tüm rakamlardan yirmişer adet var gene. bir, birden ise yüz yirmi adet kullanılmış. Neden bir daha çok? Çünkü zaten hepsi birle başlıyor. yüz, yüz bir, yüz yirmi bir, yüz doksan dokuza kadar hepsi birle başlıyor. O yüzden bir sayısı daha fazladır. Sayısı daha fazla olan yüz yirmi adet, diğer tüm rakamlardan yirmişer adet kullanılmıştır. Aynı şekilde dolayısıyla şöyle diyebilirim. iki yüzden iki yüz doksan dokuza kadar iki hariç her diğer tüm rakamlar, diğer tüm rakamlardan yirmişer adet, ikiden yüz yirmi adet kullanılmıştır. Niye? Çünkü iki sayısı daha fazla. Dolayısıyla bu kural artık hani dokuz yüzden dokuz yüz doksan dokuza kadar diye genişletebilirim. Mesela burası için ne olacak kural? dokuz hariç her rakamdan yirmişer adet var. dokuzdan da yüz yirmi adet var diye söyleyebilirim. Şimdi bu bilgileri bilerek bakalım sorular nasıl çözülüyormuş. Kitapta doksanıncı sayfadayız. doksan üçüncü sorudayız. Bize ne demiş? <coughs> Madem doksan üçüncü sorudayız, bari demişim doksan üç sayfalık bir kitap olsun. doksan üç sayfalık bir kitap bir iki üç şeklinde numaralandırılırken kaç adet rakam kullanılmıştır diyor. Hemen bakıyoruz. bir, iki, nokta nokta dokuza kadar zaten dokuz adet rakam kullanılmış. on, on bir kaça kadar gitmiş burası? doksan üç sayfa olduğuna göre doksan üçe kadar gitmiş. Burayı nasıl bulacaktım? Terim sayısından doksan üç, doksan üç eksi on artı bir. Her birisi de iki basamaklı olduğuna göre çarpı iki diyerek rakamı buluyoruz. doksan dörtten on çıktı, seksen dört çarpı iki, iki kere dört sekiz, yüz altmış sekiz burada yapar. yüz altmış sekiz ile dokuz toplarsak da yüz yetmiş yedi adet rakam kullanmışız deriz. doksan dördüncü soruya bakalım. Bir kitabın sayfaları bir, iki, üç şeklinde numaralandırılırken iki bin, iki bin yüz seksen bir adet rakam kullanılmış. Bu kitap kaç sayfadır diye soruyor bize. Şimdi bir defa en baştaki bilgide demiştik ki işte birden dokuza dokuz, ondan doksan dokuza yüz seksen, toplam yüz seksen dokuz oldu. Bakın burada da iki bin yedi yüz tane rakam var. E şimdi bize soruda dedi ya iki bin yüz seksen bir tane rakam kullanılmış. O zaman demek ki benim kitabım muhtemelen üç basamaklı sayılardan birisi kadar sayfa. Şimdi o zaman şöyle yapalım. birden dokuza dokuz, ondan Nokta nokta doksan dokuza kadar yüz seksen tane rakam kullandık. yüzden bilmiyorum kaça kadar gittiğimi bilmiyorum. Ve en son kaç adet rakam, bunların hepsini toplarsam iki bin yüz seksen bir yapacakmış. Bunun da terim sayısını bir bulalım. Son terim eksi ilk terim artı bir. Her birisi üç basamaklı. Bunların hepsini topladığımda iki bin yüz seksen bir adet rakam yapacakmış. Şu yüz sekseni çıkaralım şuradan. Ee, bir daha çıkarayım. Ne yapar? iki bin. sekiz daha çıkarırsam bin dokuz yüz doksan iki mi yaptı bu taraf? Evet. Burası da x eksi yüz artı bir çarpı üç yaptı. üçe bölersem üç kere altı on sekiz, bir daha altı on sekiz, altı yüz altmış dört yaptı. X eksi yüz artı bir. Buradan x, şimdi eksi yüz artı yüz diye geçecek. altı yüz altmış dört artı yüz, yedi yüz altmış dört. bir çıkarırsam yedi yüz altmış üç yapar. Demek ki bu kitap yedi yüz altmış üç sayfadır diyebilirim. Cevap Ceyhan olur. Yeni sorumuz şöyle. doksan beşinci soru. iki yüz elli altı sayfalık bir kitap bir iki üç şeklinde numaralandırılırken kaç adet beş rakamı kullanılmış? Şimdi kitap iki yüz elli altı sayfa. beş rakamından kaç tane kullanmışız diyoruz ya. birden doksan dokuza kadar zaten her rakamdan yirmişer taneydi. O zaman yirmi tane beş burada kullanılmıştır. yüzden, yüzden, e, yüz doksan dokuza kadar yine beşten yirmi tane kullanılmıştır. Şimdi burayı bence sayabiliriz. beşleri iki yüz beş, iki yüz on beş, iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz beş, iki yüz kırk beş, sonra da iki yüz elliler gelecek değil mi? iki yüz elli, elli bir, iki yüz elli iki, iki yüz elli üç, iki yüz elli dört, iki yüz elli beş ve iki yüz elli altıya kadar geldi. Kitabımız bu kadar sayfa. Şimdi o zaman toplayalım. Şurada kaç tane var? Önce ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dikkat! on bir, on iki, on üç tane burada var. Ee, on üç buradan, yirmi, yirmi, kırk da buradan gelecek. Toplam elli üç tane beş vardır diyebiliriz. Cevap Edirne. Şimdi doksan altıncı sorudayız. Bir kitap bir, iki, üç şeklinde numaralandırılırken demiş altı rakamı, altı rakamı yirmi üç defa kullanılmış. yirmi üç defa kullanılmış. Bu kitap en fazla kaç sayfadır? Dikkat, en fazla diyor. Bunu neden böyle söylemiş? Bakalım. Şimdi birden, birden doksan dokuza kadar kaç defa kullanılır altı rakamı? yirmi defa değil mi?
Şimdi geriye kaç kaldı? üç tane daha kaldı. O zaman doksan dokuzdan sonra yüz altı da var. Başka yüz on altı da var. yüz yirmi altı da var. Sıradan gidiyorum. Şu anda yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç defa kullanıldı. Ama ben devam edebilirim kitap için. Kitap sayfası yüz otuz altı dersem yirmi üç defa değil yirmi dört defa kullanırım. Ama kitap yüz otuz beş sayfaysa hala yirmi üç defa kullanılmış olur. O yüzden bize en fazla kaç sayfadır diye sordu. Demek ki kitap en fazla yüz otuz beş sayfaymış. Cevap Denizli olur. Şimdi doksan yedinci sorudayız. Diyor ki bir, iki, üç şeklinde numaralandırılırken bir kitap iki rakamı, iki rakamı kırk dört defa kullanılmış. Tamam. Bu kitap kaç sayfadır diye soruyor bize. Bakalım. Şimdi birden doksan dokuza kadar yirmi defa kullanılır iki rakamı. E, yüzden yüz doksan dokuza kadar yine yirmi defa kullanılır. Etti kırk oldu. Şimdi dört defa daha kullanacağım. E, iki rakamı için. Ama zaten iki yüze geldik. iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki. Şimdi yirmi, yirmi, kırktı. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört defa kullanılmış oldu kitap, e, rakam. Dolayısıyla bu kitap e, iki yüz iki sayfadır diyebilirim. Cevap Ceyhan. Şimdi geliyoruz doksan sekizinci soruya. Ee, aslında bu soru tipi iki tip. İşte dolayısıyla ben de ardışık olarak işte doksan sekiz ve doksan dokuzda bu soru tipinden iki tane sordum. Ee, önce şu tipe bir bakalım. bir, iki, üç, dört şeklinde yan yana yazılan bir sayı için baştan, baştan yüz kırk üçüncü rakam soruyor bize. yüz kırk üçüncü rakam kaçtır diye soruyor. Şimdi önce bunun anlatım için şöyle bir iş yapayım. Mesela işte bir, iki, üç diye yazdık ya, on, on bir, on iki, nokta nokta nokta. yüz kırk üçüncü rakam dediğine göre e zaten iki basamaklı rakam sayısı yüz seksen olduğuna göre bizim kitabımız zaten iki basamaklı bir sayı, e, sayfa sayısı. Şimdi onu biliyorum. Şimdi atıyorum işte seksen beş, seksen altı, seksen yedi gibi böyle ilerliyor burası. Ve baştan yüz kırk üçüncü rakam nedir kısmında şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Benim sayılarım iki basamaklı ya. Bu iki basamaklı sayılardan birincisine mi denk gelir yüz kırk üç, ikincisine mi denk gelir? Bu biraz sıkıntı. İşte onunla ilgili bir, e, durum öğreneceğiz şimdi. Tamam.
Şimdi zaten en başta dokuz tane dedik rakam var. Artı e, on, on bir nokta nokta ama kitap kaç sayfa onu bilmiyoruz. Ona x diyelim. İki basamaklarda bir sayının ya birinci ya ikinci rakamı bu yüz kırk üç. Şimdilik sayı olarak düşünelim. X olsun. Buradaki kaç tane rakam vardır kısmını şöyle yapıyorduk değil mi? X eksi on artı bir, her birisi iki basamaklı. Toplam rakam sayısı da yüz kırk üç olacak. Şimdi dokuz çıkardım. X eksi on artı bir çarpı iki. dokuz çıkarırsam e, dört, yüz otuz dört mü yaptı? Hı. Şimdi arkadaşlar burada güzel bir ipucu var. Şu çarpı iki karşı tarafa bölü iki olarak gelecek değil mi? Buradaki sayı, çarptığım sayı şu karşı tarafında e, ki sayıyı tam bölüyorsa, tam bölüyorsa bulduğumuz sayının, iki basamaklı sayının direkt sonuncu rakamı bizim için e, istenen rakamdır. Biraz sonra bir de şöyle olacak. Şuradaki sayı karşısındaki sayıyı tam bölemeyecek. Tam bölemediği zaman demek ki mesela üç basamaklı bir sayıysa onun birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü olduğunu bulduran bir ipucu bize verecek o halde. Şimdilik burayı es geçiyorum. Şöyle diyorum. ikiye böldüm. E, altmış yedi mi oldu? Evet, altmış yedi oldu. Tam bölündü. X eksi on artı bir. on eklersem yetmiş yedi. bir çıkarırsam yetmiş altı. İşte yüz kırk üçüncü rakam bu bulduğum sayının son basamağıdır arkadaşlar. Tamam mı? yüz kırk üçüncü rakam bulduğum sayının son basamağıdır. Dolayısıyla buradan e, altı olduğunu buluyoruz. Şimdi doksan dokuzuncu sorudayız. Ee, biraz önce bahsettiğim durum oluşacak şimdi. bir, iki, üç, dört şeklinde yan yana yazılan bir sayı için baştan sekiz yüz yetmiş ikinci rakamın ne olduğunu soruyor bize. Şimdi şöyle yazalım. bir, iki, nokta nokta dokuz, on, on bir, nokta nokta doksan dokuza kadar zaten toplam yüz seksen dokuz adet rakam kullanıldığını biliyorum. Daha sonra yüz, yüz bir diye ilerleyeceğim. sekiz yüz yetmiş ikinci rakam üç basamaklardan birinin içindedir değil mi? Diyelim ki x'e kadar geldik. Buranın da rakam sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim artı bir. Her birisi üç basamaklı. Bunları topladığında sekiz yüz yetmiş iki rakam, e, olması gerekir. yüz seksen dokuz çıkaralım şuradan. X eksi yüz artı bir çarpı üç.
Şurası üç oldu. Ondan sekiz, iki, altı, iki daha sekiz, yediden bir, altı yüz seksen üç yaptı. Şimdi biraz önce bakın şuradaki sayıyla bu sayı birbirine tam bölünmüştü. Dolayısıyla elde ettiğimiz sayının direkt son basamağını alabiliyorduk. Ama altı yüz seksen üç üçe tam bölünmez. Değil mi? O zaman peki nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. altı yüz seksen üçü tam bölünüyormuş gibi böleceğiz üçe. iki kere üç altı, sekizde yine iki kere üç altı, yirmi üçte de yedi defa üç kere yedi yirmi bir ve kalan iki. Değil mi? Tam bölünse iki yüz yirmi yedi olur ama iki de kalan var. Yani aslında bu iki kalandan dolayı ben sekiz yüz yetmiş ikinci rakamı değil sekiz yüz yetmişinci yani iki gerideki rakamı bulmuş olacağım. Eğer şu iki yüz yirmi yediyi kullanırsam. Ki kullanacağız onu. Tam bölünüyormuş gibi olan böl-, e, bölüm kısmını alırsam x eksi yüz artı bir iki yüz yirmi yedi mi yaptı? Evet. Ondan sonra e, yüz eklersem üç yüz yirmi yedi, bir çıkarırsam üç yüz yirmi altı. Bu sayının son basamağı işte dedim ya sekiz yüz yetmişinci sayı. Çünkü kalandan dolayı aslında biz burayı kullandık ama iki gerideyiz. iki basamak gerideyiz. O zaman sekiz yüz yetmiş ikinci sayı diyorum, rakam. sekiz yüz yetmişinci rakam. O zaman sekiz yüz yetmiş ikinci rakamı bulmak için diğer sayıyı yazıyorum. üç yüz yirmi yedi gelecek yanına. sekiz yüz yetmiş birinci rakam üç, sekiz yüz yetmiş ikinci rakam da iki olacak. Demek ki böyle kalanlı olursa e, tam bölünen kısmı yazıyoruz. Bulduğumuz sayıdan sonra bir sonraki sayıyı yazıp kalan kadar ilerliyormuşuz. Şimdi bu durumun e, aslında anlaşılması biraz zor. Dolayısıyla e, bununla ilgili bir örnek daha e, buraya ekstradan yazmak istiyorum. Şimdi bu durum nasıl oluşuyor böyle diye göstermek istiyorum. Şimdi mesela sayı yüz, yüz bir, yüz iki diye yan yana yazalım. yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yediye kadar şöyle yazalım. Şimdi böyle bir sayı yazdık. yüzden yüz yediye kadar bir sayı yazdık, değil mi? Şimdi burada e, diyor ki bize baştan, baştan e, atıyorum on dördüncü rakam nedir? on dördüncü rakam nedir diye sorsun bize. Tamam mı? Şimdi şöyle yapıyorum. E, sonuçta yüzden sonra hangi sayıya denk geleceğimi aslında bilmiyorum ya. Burada şöyle diyorum. X eksi yüz artı bir diyerek terim sayısını buluyorum. Her birisi üç basamaklı çarpı üç dediğimde toplam rakam sayısı ne olmasını istiyor benden? on dört olmasını istiyor değil mi? Evet. Şimdi bu üç tam tamına bölünmediğine göre, on dörde tam tamına bölünmediğine göre şöyle yapıyorum. on dört bölü üç diyorum. üç kere dört on iki, kalan iki oldu. Tam kısmı dört. O zaman tam bölmüş gibi yapıyorum. dördü kullanıyorum. X eksi yüz artı birden yüz ekledik, yüz dört. bir çıkarttık, yüz üç. Şimdi kalandan dolayı aslında biz on dördüncü rakamda değiliz şu son basamakta. on ikinci rakamdayız. Demek ki bir sonraki sayı yüz dört. Ee, bunun iki basamak ilerlersek şu bir ve sıfır, demek ki diyeceğim ki on dördüncü rakam sıfırmış. Şimdi bakalım, kanıtlayalım böyle mi oluyor gerçekten diye şuradan sıradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bakın on üç, on dört, yüz dördün ikinci basamağına geliyoruz. Demek ki yaptığımız iş doğru. Onda nereden kaynaklanıyor? İşte kalanlı bölme olduğu zaman şurası aslında tam olarak böl-, bölme işleminin sonucu değil. Sağlamasını yaparken de şöyle yapıyoruz ya, üç çarpı dört artı iki yapıyoruz. Bu ikiyi kullanmadığım için şu bölüm sonucu olarak aslında iki rakam gerideyiz. İşte o yüzden bir sonraki sayıyı yazıyorum. Sonra iki, e, basamak daha ilerliyorum. O işte benim istenen rakamım oluyor. Şimdi yüzüncü soruyu okuyorum. Şöyle diyor. Cem ilkokul öğretmenidir ve sınıfının duvarlarını renkli sayılarla süslemek istemektedir. E, elinde rakam etiketleri varmış ve bu rakamlarla birden başlayarak sırayla sayıları oluşturup duvara yapıştıracakmış. Mesela işte biri yapıştıracak, sadece bir etiketini kullanıyor. Atıyorum on sekizi mi yapıştıracak? bir ve sekiz etiketlerini kullanarak on sekiz sayısını oluşturuyormuş. Cem'in elinde otuz sekiz tane bir, yirmi iki tane iki ve diğer her rakamdan sıfır dahil sıfır, üç, dört, beş nokta nokta her rakamdan da yirmi birer tane varmış. Buna göre Cem bu etiketlerin hepsini kullanırsa bu etiketlerin de hepsini kullanacakmış.
En son duvara hangi sayıyı yapıştırır diye soruyor bize. Güzel bir e, sayısal mantık sorusu aslında. Mantıksal akıl yürütme sorusu. Bu soruyu arkadaşlar şıklardan gitmek bence en kolay yol olacak. C yüz beş yazıyorum. D yüz on iki ve E yüz yirmi dört. Şimdi direkt hızlı hızlı bir şey şöyle sorgulayabiliriz. doksan sekize kadar bir rakamından kaç tane vardır? Ee, birden doksan dokuza kadar yirmi tane var değil mi? Dolayısıyla bize demişti ki soruda otuz sekiz tane bir kullanıldı. O halde A şıkkı hemen eliyorum. Bu benim istediğim son e, sayı olamaz. yüz bire bakıyorum. birden doksan dokuza yirmi tane kullanılacak. Sonra yüz, yüz bire kadar geldiysem yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tane kullanılmış olacak. Halbuki otuz sekiz tane bir kullanılmıştı. O zaman Bursa şıkkı da elendi. yüz beşe bakacak olursak birden doksan dokuza yirmi, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş ne yaptı? yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi tane oldu. Bu da değil. yüz on iki için işte birden doksan dokuza yirmi tane olduğunu biliyorum artık. yüz, yüz bir, yüz iki nokta nokta yüz dokuz diyeyim şöyle. Ee, her birisinde bir tane e, bir var. Hadi yazayım ya. Üşendim şimdi. Üşenmeyeyim, netçe görün. yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on mu yaptı? yüz on, yüz on bir, yüz on iki. Şimdi yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz yaptı. otuz sekiz tane bir kullanıldı. Tamam. Şimdi yirmi iki tane iki kullanıldı diyor. Zaten e, birden doksan dokuza kadar yirmi tane iki kullanılır değil mi? Sonra yüz iki, yüz on iki gelmiş. yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Gerçekten de ikiden de yirmi iki adet kullanılmıştır. E, peki sıfırdan e, birden doksan dokuza kadar e, ne yaptı? yirmi adet kullanılır. yirmi adet. Sonra yüz ikide var bir tane sıfır. Dolayısıyla yirmi bir adet. üç, dört, beş bunların hepsi e, artık e, yirmi bir adet kullanılmıştır. Dolayısıyla doğru cevabım Denizli olur.
Yine e, aslında işi problem değil de sayısal mantık kısmı olan e, durumda bir soru şöyle e, yapabilirim diye düşünmüştüm. yüz birinci soruda. Cem ilkokul öğretmenidir ve sınıfın duvarlarını renkli sayılarla süslemek istemektedir. Cem'in elinde yeterince sıfırdan dokuza kadar rakam etiketleri vardır. Bu etiketlerle birden başlayarak işte biraz önce yaptığımız örnekler gibi sayılar oluşturacakmış. Şimdi diyor ki bize Cem'in etiketlerle oluşturduğu sayılardan en sonuncusu üç basamaklı bir sayıymış. Yani bir yapmış, iki yapmış, doksan dokuza kadar yapabilmiş. Ondan sonra üç basamaklı bir sayı, yani yüz, yüz bir diye gide, e, dursun. En son yapıştırdığı sayı da, e, üç basamaklı bir x sayısıymış. Tamam. Bu x sayısının da duvara yapıştırdığında elinde kullanabileceği hiç etiket kalmamış. Cem'in başlangıçta elinde kaç tane etiket vardır diye soruyor. Yani aslında her bir etiket oradaki rakamlar değil mi arkadaşlar? Yani bize diyor ki aslında burada kaç tane rakam vardır? Cevaplar da x'te olacak. E tamam, birden dokuza kadar zaten dokuz rakam. yüzden yüz doksan dokuza yüz seksen tane rakam var. Şu üç basamaklar içinde son terim eksi ilk terim artı bir. Her birisi üç basamaklı çarpı üç dersek işte Cem'in elinde bu kadar etiket olması gerekir. Şurası yüz seksen dokuz. Burası da ne yapar? üç x eksi üç yüz artı üç yapar. Onu da hesap ederseniz üç x eksi yüz sekiz yapar. Cevap Ceyhan.